Merhaba arkadaşlar. 18 Temmuz. Bayağı sıcak günleri yaşıyoruz. Dün çocuklar geldi. Palamutbükü tarafına doğru gittiler. Ben de onlara bir sürpriz yapayım dedim. Motorla böyle Mesudiye tarafından Palamutbükü'ne doğru gidiyorum. Hayıtbükü'nde durdum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bunca yıldır ilk kez böyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Sahillerde bir damla boş yer yok. Bir damla. Her taraf insan, şemsiye, şezlong, rengarenk böyle değişik bir hava oluşmuş. Bayağı bir değişik hava. İnsanlar denizde, birçok insan denizde, Hayıtbükü sularında kulaç atıyor. Çocuklar oynuyor, mutlu. Çok güzel renkler var arkadaşlar. Işık çok güzel. Arkada yemyeşil bir manzara. Gerçekten Hayıtbükü güzel ama çok kalabalık görüyorsunuz yani. Üst üste insanlar desem olur ya. Denizin içi insanlarla dolu. Öyle işte. Değişik. Bugünlerde Datça çok kalabalık arkadaşlar. Nereden diyeceksiniz? Çocuklar gelirken dün geldiler. Yol konvoy halinde gelmişler. Çok kalabalıktı diyorlar. Yine bazı arkadaşlar var Marmaris'e, Muğla'ya gidenler. Böyle kalabalık görmedik diyorlar. Demek ki bu zamanda artık akın akın Datça'ya geliyorlar arkadaşlar.
Tatlı bir rüzgar esiyor şu anda. Ama sıcak çok fazla tabii. Koyun en ucuna kadar her taraf dolu arkadaşlar.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi, sağ ol. Senden ne haber?
Vallahi motora atladım şöyle, çocuklar Palamutbükü'ne gitti.
He, iyi yap.
Onların yanına gideyim dedim ama hiç hayatımda bu kadar kalabalık görmedim Hayıtbükü'nü. Yani geçen Hayıtbükü'nü.
Kalabalık mı? Tamam da daha çok boş ya.
Boş mu bilmiyorum yani, çok korkunç bir kalabalık var.
Şeyler, pansiyonlar ben he, olması lazım.
Ya şeyler doldurmuş, hani o şemsiye falan şeyler var ya. Onlardan belki öyle gördüm.
Baksana bu
Oteller nasıl?
ya bazıları iyi, bazıları boş.
Tam dolu değil yani.
Değil ya.
Bu sene yalnız yollarda konvoy halinde gelmiş dün bizim çocuklar.
Gel bir şeyler ikram edelim. Bir şeyler ikram edelim ya.
Yok sağ olasın, gidiyorum. Gidiyorum, teşekkür ederim. Sıcaklarda dışarı çıkmıyorum da bugün kendimi attım artık.
Tamam.
Sağ ol. Evet arkadaşlar. Turizmci arkadaşlar var. Daha hala ben çok dolu falan dedim. Bayağı bir boşluklar var falan dediler de. Tabii benim bakışım başka, onların bakışı başka.
Evet arkadaşlar, Palamutbükü kıyı yolundan şöyle Ovabükü bu şekilde görünüyor. Dalgalı, rüzgar var biraz. Zaten bu kısımlar genelde böyle oluyor. Açık deniz. Büyük bir sahil var. Şu kısımda ağaçlar falan var arkadaşlar. Hemen orada kendi şemsiye ve imkanlarınızla girebiliyorsunuz. Herhangi bir işletme olmadığı için orası böyle halk plajı gibi. Diğer kısımlarda her tarafta yine şemsiye ve şezlonglar var. Bu taraflar daha dolu öbür kıyıya da göre. Evet. Şimdi bu yoldan böyle Palamutbükü'ne doğru gidiyorum arkadaşlar. Kıyı yolu. Evet arkadaşlar. Kurubük bu şekilde. Artık arabalar ve karavanların girmesi için engel yapmışlar. Bakın ne güzel olmuş. İnsanlar gelmişler. Gayet güzel. Denizden faydalanıyorlar. Güzel olmuş arkadaşlar. Akçabük'e geldim. Akçabük'ü göstereceğim size. İnanılmaz kalabalık. Bahçesinde arabalardan geçilmiyor bahçesi. Görüyorsunuz. Çok güzel bir denizi sahili var. Artık yüzmek için mi geldiler yoksa kamp mı yapıyorlar bilmiyorum. Bahçesi arabalardan geçilmiyordu. Bayağı kalabalık bahçesi. Görüyorsunuz. Çok güzel. Akçabük gölgede denize girmek için mükemmel bir yer. Buradan da giriliyor arkadaşlar. Bakın sahile. Belki bu gelenlerin bir kısmı buradan da giriliyor. Şuradan da giriliyor.
Arkadaşlar burası da Gerence. Akvaryum falan diye geçer. Yol boyunca gelirken o kadar çok araba vardı ki düşünün yani küçücük bir koy. Bilmiyorum benim GoPro çekti mi, açtım mı kapadım mı? Ama o kadar çok araba var ki görüyorsunuz buralara kadar geliyor arabalar. Ta küçücük bir koy, herkes burada böyle denize giriyorlar. Çok güzel bir denizi var. İşte birçok yer kapatılınca şimdi orman yasakları falan. Bu taraflarda sayılı girilecek yerler var. İnsanlar biraz gölge istiyorlar. Gölgeli yer istiyor. Arkadaşlar Palamutbükü'ne geldik. Birkaç sene önce burası bomboştu. Kurma Dağı'ndan bir manzara çekmeden gitmeyeyim dedim arkadaşlar. Evet. Denize girdik. Yüzdüm torunumla. Ondan sonracıma dalgalı ama Palamutbükü güzel arkadaşlar. Yani biraz bu taraflar tuzlu. Görüyorsunuz. Buralardan çok güzel bir manzara oluyor. İşte bu sahilde böyle bayağı bir işletmelerin şeyi olmuş artık. Daha önce bomboştu. Birkaç tane şey vardı. Böyle gelir getiriyor arkadaşlar. Bütün sahiller böyle artık. Kimse rahatsız değil, onu söyleyeyim yalnız. Yani senden benden başka. Evet.
Hemen arkada Palamutbükü Limanı var. Uzun bir sahili var arkadaşlar. Sahil boyunca kafeler, lokantalar falan işte. Önlerinde de bunların şemsiye ve şezlongları bulunuyor. Biz de öyle bir yerde oturduk. Masada. Güzel oluyor tabii yani. Zaten Palamutbükü'nde kum olmuyor. Yuvarlak taşlar var. Hemen derinleşen bir denizde hemen giriyorsunuz. Böyle bir kumda güneşlenme falan filan gibi bir olay yok. İleride biraz daha kumlu iler kısımlar. Şu kısımlar. Oralardan çekecektim de unutmuşum geçerken. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şimdi motora atlayıp gideceğim. Değişiklik oldu, güzel bir şey oldu. Bundan sonra motorumdan bol bol gelir görüntü alırım yani. Bir kano da bana lazım arkadaşlar. Geçen gün arkadaşlar kanoyla gezdiler. Bir kano lazım. Çocuklar da var ama bir tane kendime alayım. Evet arkadaşlar. Turistik tesisler böyle bayağı şey. Akın Pilavcı'nın Otel Borada'ya uğradım. Akın abi kapıda okey oynuyorlar. Bir bahçesine bakayım bakalım. Ben onun bahçesine hep bakarım. Burada böyle bungalovlar var. Apartlar ileride. Çok güzel bir bahçesi var hemen denizin yanında. Emekli öğretmen kendisi. Akın abimiz. Hep buraya geldiğime uğrarım arkadaşlar. Burası da apart kısmı. Dur bakayım bahçeye bir şeyler dikmiş mi? Varsa bir iki tane domates koparayım. Bahçeye bu sene o kadar özendim arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. İklimle ilgili bunların da pek çok fazla bir şeyleri yok gibi. Baksana domatesler bayağı bir domatesler canlı değil. Bir iki tane koparayım ya. İlaçsız bir domates yemek büyük bir nimet arkadaşlar. Yani. Oo, bu ne? Çilek mi? Yo. Bu ne acaba?
Bak Akın abi bana geçmiş yıllarda vermişti bunlardan arkadaşlar. Çok güzel değişik bir küçük domates. Çeri mi diyorlar ne? Dikmiştim ben bunu da gerçekten. Keşke bir torba alsaymışım ya. Şunlardan kordum ne güzel. Domates kordum birkaç tane.
Tamam.
Ya şu küçük çeriler var ya.
Hadi daha gel oraya.
Ne güzel be.
Bunları o kadar hiç ilaç yok.
İlaçsız değil mi bu?
Şey bile aldım, toz kükürt, onu bile atmadım, orada duruyor.
Neden?
Atma.
Ya bir tane olmadı domates ya bahçede. Niye bilmiyorum yani.
Bizim kaç kavanoz şey yaptı.
Ha?
Konserve bilmem ne kadar şey çıkardı, hala dolu domates.
Allah Allah maşallah ya. Şu küçük senin çeri gibi var ya. Onlar çok güzel ya.
Çeriler işte, çeriler. O kadar lezzet,
Sen bir yıl vermiştin bana onlardan.
o kadar lezzetli ki.
Burası apart kısmı dedim şöyle geçerken. Şu kısmı.
Hı hı. Hı hı. Gel, gel kızım. Gel.
Hangisi o? Kızın. Hani kız?
Kedi, kedi ya. Kedi şurada, şurada.
Allah Allah. Nerede o ya? Bir kıpırtı var.
Sandalyenin üstünde ya. Sandalye.
Evet.
Toplayabilirim.
Kediler beslenecek. 8 taneymiş ya. 8-9 taneymiş.
Vallahi bahçede işte bolca semizotu var. Bir de domates var.
He.
Onlar da geçmek üzere.
Semizotu kendi çıkıyor zaten.
Kendi çıkıyor.
Domates alayım ben, ilaçsız domates. Arkadaşlar şu domateslerin güzelliğine bakın ya. İlaçsız bunlar ya. Salça yapmış Sevim Hanım. Salça yaptım dedin değil mi?
Hem konservesini yaptım hem salçasını ikisini de yaptım.
Vallahi mı? Yani o kadar domates oldu yani.
Oldu geçti işte.
Allah Allah maşallah ya.
Ama çabuk geçiyor.
Şey geliyor mu tuta? Tuta girdi mi? Tuta o kelebek.
Yok ya, görmedim bir şey.
Vallahi kelebek yok gibi ya. Bizim bahçeye de gelmedi de. Benim domateslerin altı çürüyor.
Yanlış yaptık herhalde. Benim
Onu bilir şey Akın abi.
arı vızıldamadığı için
Aa, şehit domates. Pembe domates. Vallahi.
olmazlı oluyor. Pembe domates peki.
Akın abi koyma fazla. Tamam tamam.
Koy, koy, koy ya.
Yok ondan değil ya. Şunu var ya salata yapacağım ya. Burnumda tüttü şu anda var ya.
Ya yap ya. Kahvaltı
Otel Bora'da. Geldiler mi? Sabah kahvaltısı mı oluyor Akın abi? Nasıl oluyor buranın şeyi?
vermiyoruz.
Kahvaltı vermiyoruz artık, mutfaklar yaptık, bungalovlar da var.
Mutfak var değil mi burada?
Evet, taze şeyinden koparıp yiyebiliyorlar.
Bungalovlarda da mutfak var.
Yani buradan koparıyorlar.
Bungalovda ev içinde var.
Hepsinde. Ha.
Bungalovlara ekledik bir tane
En çok da sordukları oymuş.
mutfakta, evet bungalovlarda yoktu.
Ha, onları da koydunuz.
Onlara da koyduk.
İyi düşünmüşsünüz ya.
Ama
Tabii kolay iş değil ama temizliği var değil mi?
tanıtım yapamadık.
Bir şey var.
Eleman aldım bu sene. Eleman da var ama iş yok.
Evet. Bu sene turizmde bir gevşeklik var. Belki bundan sonra açılır yani. Ne diyeyim şimdi? Bir sürü masraf yapıyorlar arkadaşlar. Kolay iş değil. Hamaklar var. Burası böyle doğayla iç içe. Ne zamandır uğramamıştım. İyi oldu ya.
Bak her gün sabah kalkıp yani denize girip çıkarken bu yeni dut ama bak.
Domatesimizi de aldık. Hala veriyor mu? Bu kara dut değil mi yine?
Bu başka, bu iki, bu kara dut ama bu asıl dut bu.
Kara dut. Hadi ya.
Tabii urumu dutu bak ona bak sen internetten.
Ne dutu diyorsun?
Urumu.
Değişik bir şey. Tüylü tüylü şöyle baksana ya.
Urumu bu. Bu ama olgunları toplandığı için sevenler ekşi.
Aa. Çok renkli yalnız bu.
Hayır, ekşi değil.
Bu
Bak ben sana bulursam aradan ben
var ya, bu boğaza çok iyi gelir yalnız.
işte altlar için.
Ağız yaralarına çok iyi gelir.
Bak sana ben tatlısından bulacağım şimdi.
Aa, bu çok iyi gelir ya.
Bak sabah topladılar.
Verme verme, 3-4 tane yeter.
İşte ben sana tatlısı.
Yani nasıl bir şey olduğuna bakacağım sadece.
Bak şimdi bunu şaraba renk katmak için de kullanıyorlar.
Ama çok renkli gibi bu değil mi? Çok renkli bir şey.
Tabii canım.
Ne için kullanıyorlar?
Şaraba renk vermek için de kullanıyormuş şarap üreticileri. Rengi çok güzel.
Ay. Çok değişik arkadaşlar. Ben ekşi şey sevmem de.
Biliyorum ekşiyi sevmediğini ama bunun tatlısı var.
Ay.
Bu olgunlaştıkça tatlanıyor.
Çok değişik bir şey.
Simsiyah bulacak.
Bir tane yedim yedim. Güzel, tatlı. Çok değişik bir tadı var.
Olgunlaşan tatlı oluyor. Farklı yani o bildiğimiz asıl dut bu.
Adam akıllı sulu oluyor olgunlar.
Mutfak nerede?
Bak şimdi bunun bu sadece bunda dışarıda.
Bak şu dışarıdakini şunu göstereyim hemen. Bir tek dışarıdan giriliyor bundan da.
Giriyorum ayakkabıyla.
Gir gir gir.
Buna girebilirsin işte. Öbürleri şey de şimdi.
Tamam. Ha, ne güzel yapmışsınız ya. Bakayım şöyle.
Çok şirin mutfaklar.
Vallahi çok güzel yapmışsınız ya.
Tam
Ne emek ya.
balayı şey oldu.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Kibar, küçük. Ay ne güzel ya. Ya vallahi büyük nimet ha.
Servis
Odalar genişledi çünkü televizyon şey falan çıktı, buzdolabı çıktı, içeriden şey çıktı, buraya geldi.
güzel oldu.
Ha, güzel güzel. Çok güzel olmuş. Şu kapıdan çekeyim şöyle. Oo, mis gibi be. Yatması ne güzel olur burada ya. Gerçekten zevk sahibisiniz ya. Bizim Cemil var, kulakları çınlasın. Seyrederse selam olsun. Gelir Palamutbükü'ne, Datça'ya gelirsem diyor, Borada'dan başka yerde kalmam diyor.
Evet.
Siz
Selam söyle Cemil Bey'e, fotoğrafları takip ediyorum.
evet, fotoğraf çekiyor.
Evet.
Benim sınıf arkadaşım. Otel Bora'da hemen limanın karşısında. Arkadaşlar. Girmeyeceğim. Şuradan çekeyim yeter.
Gir gir.
Yok be ya.
Yok gel buranın işte mutfağını
Öyle gir ya, öyle gir,
Yok
göster diye.
öyle gir, çıkarma ya.
ya, bu çok kirli ya.
İşte mutfağı gör diye.
Şimdi denize girdim ya.
Tamam bak gör diye. Buradan hani.
Ha, evet. Çok güzel. Vallahi mükemmel. Kimseyle de bir şeyi yok. Bağı yok.
Evet, bağımsız.
Yani rap rahat. Evinde gibi, evinde gibi.
Bağımsız, özgür bir yer. Evet.
O çok güzel ya.
Ya zaten bu bungalovlar benim çok hoşuma gidiyor da.
Bebeği olanları da burada bebek yatağı da koyabiliyoruz.
Evet, kliması var, her şeyi var, televizyonu var.
Bebek yatağı 3 kişi yatabiliyor yani.
Evet, evet. Ben de ne zamandır video yapmadıydım. Bugün işte çıktım, iyi oldu. Bundan sonra motorla çıkacağım.
Sağ ol.
Ha, motor güzel.
Işığı kapatır mısın canım?
Bu incir şeyde oluyordu kışın değil mi abi?
Yani Ağustos
Ya Ağustos sonunda olur. Ağustos'un ortasında.
Bu sene bizim incirler hep dökülüyor.
Evet, genelde döllenme olmadığı yer incir susuz olur.
boğa, erkek incir var ya, boğa diyoruz.
Ha, ha.
Ondan asmak gerekirdi.
Ama ısı belli bir derecenin üstünde olursa döllenme olmuyor. Kabaklar, incirler çiçek açıyor, döküyor.
Ayda. Birdenbire döküldü. O kadar çoktu ki üstünde. Biz de hep susuzluk sanıyoruz.
Döküyor evet.
Dediğin doğru ya.
Çok çok incir suyu sevmez.
Boğa asarlar.
Kuraktaki incir daha güzel
Boğa.
Boğa asacaksın.
olur.
Erkek sinek var.
Tüh.
Arı vızıldamıyor. Hiç arı yok, ben bu sene hiç arı görmedim.
Hiç yok. Arı yok.
Arı olmayınca döllenme olmuyor.
Evet.
Sıcak bir taraftan, arısızlık bir taraftan.
Allah Allah. Çok ilginç ya.
Yani hepsi döllenmeyi engelleyen.
Yani badem şeyler, biberler hiç vermedi ya. Biber en çok yılışık şeydir ya.
Tamam işte çiçek açıyor, kabak ya, kabak çiçek açıyor, döllenme olmuyor. Salatalık çiçek açıyor, olmuyor.
Bak bir şey öğrendim. Bunu ben şey yapayım valla. Hemen yarın hemen giderim abi.
Isı belli derecenin üstünde
Çünkü
Oldu.
olunca olmamış.
benim için incir benim için çok önemli. Gitti bütün incirler ya.
Evet böyle maalesef öyle.
3 tane incir ağacı var ya.
Evet ama şey vermiyor.
Sana ben bir tane incir vereyim de dik buraya. Bir dal dal da.
Ya bende bak siyah kulplu var.
Nasıl incir?
Bak siyah kulplu var. Kral kızı var. Mor lop var.
Bardacık bu, bardacık.
Bardacık işte.
Sadece bizim Buca'da oluyor. Başka hiçbir yerde olmuyor. Bahçemin en güzel yerine diktim. Kıymetli diye.
Vallahi.
Vallahi incirini bir göreyim. Şey, berabere kaldık bugün.
Hadi ya. Oldu Akın abi, gördüğüme çok sevindim.
Bir tanesini yapsan olur, bir tanesi yeter.
Oldu ben de. Ben de.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hanıma da selamlar.